Da çek, yolunuz da uzun. Bak Manisa'nın helyumu meşhurdur. Güç verir. Hadi bakayım.
Çok güzel. Ee, Beyaz abi biz şimdi bisikletleri bırakalım geliyoruz abi tabii. Oğlum yürü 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 yürü.
Sen yürü yürü. Sene ortasında göreceğim Beyaz Şov'da kavak yerlerini, helyum şeyini. Göreceğiz hepsini beraber. Ne abi ya?
Araştırmacı gazeteci Uğur Dündar, Kanal D hazırlık kampında.
Abi bir normal bir yerden gelsene bir kere de ya.
E, huyum kurusun Beyaz.
O zaman ben size Beyaz Şov'a bir konuk alabilir miyim abi?
tamam, Tamam.
De hayırdır Uğur abi, her yer varken niye bize böyle bir geldin? Galoşlarımız tamam, bütün saç sakal tıraşımız her şeyi yaptık. Lavaşlarımızın hepsi iyi. Niye?
Anladık da kirli çamaşırlardan ne haber?
Abi istikbalimle oynama be Uğur abi. Vallahi daha...
Erhan, şu beyazı geçmek istiyorum özellikle.
Geçeriz geçeriz. Bu yıl bizde aksiyon çok biraz. Kanal D. Küçüğün büyüğünü sevdiği, büyüğün küçüğünün foyalarını ortaya çıkartmadığı, kendi içinde yardımsal ve duygusal bütün bağlarını tamamen pekiştirmiş ve ekrana da bunları en iyi şekilde yansıtan tek kanal. <laughs> Hayırdır Ali Rıza abi, yine yaprak dolması.
Buyurmaz mısınız Beyaz Bey?
Ya, yaprak dökümünün seti vardı orada.
Ee, söyleyin bakalım gençler, Türkiye nereye gidiyor? Gençlik nereye gidiyor?
Vallahi Abbas abi, gençleri bilmem ama biz senaryo çalışmaya geldik.
Ya Abbas abi, bu senaryolar Ö S S'den zor ya.
Ee, malum yeni sezon da başlıyor. Daha çok çalışmamız lazım, çok.
Aa, peki o gençler nereye koşuyor?
Bırak peşimi artık.
Ayaklarıma kapandığın günleri ne çabuk unuttun.
Ay ne güzel oldu Kanal D'nin şuraya kamp kurması. Ay, açık havada koşuyorum. Oh be, kendime geldim. Ay aman be, kaçan kovalanıyor vallahi. Başımı döndürdünüz ayol. Bulmuşsunuz birbirinizi. Fazla naz aşık usandırır. E kırmızı tabii.
Ah gençlik ah. Kolay mı sevgiyi yakalamak? Yakaladın mı bırakmayacaksın. Öyle değil mi Seda?
E tabii, bulan var, bulamayan var. Değil mi güzelim? Ay şunu dünyada giymem şu olsun.
Seda bacı bak hele, bizim çadırda bir çamaşır makinesi ver ya Allah aşkına.
He he, bir de ütü ütü. Hadi be koca kafalılar, hadi.
Aa, araba arka sokaklar.
İzliyoruz, beğeniyoruz. Oyunculuğunuza da hayranız ayrıca.
Çok teşekkür ederim. Ve ne zamandır buradayız? Hiçbir olay olmadı. Ne olacak?
Merak etme Rıza Baba, hallederiz ya.
Hadi bakalım.
Bunlar kim?
Yeni kaçaklar. Tutabilene aşk olsun.
Eyvah, polis kaynıyor burası. Bir an evvel gitmemiz lazım buradan.
Durun durun ya. Buyurun oturun.
Yok biz gidelim.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Ha. Amirim, Asayiş Berkemal. Uğur Dündar az önce helikopterden indi, Seda Hanım da odasında dinleniyor.
İyi güzel.
Bu arada maç vardı ya. Hadi.
Dur ya, ne maçı ya?
Maça gidiyoruz. Hadi maç.
Hayda, olsun yemek yemek. Afiyet olsun.
Bana bak, sana bir hafta mı desem, bir ay mı desem çok büyük kısmet var. Aa, arka sokakların yakışıklıları. Ay durun ayol.
Dikkat! Bayağı iyi koşuyorlar. Çocuklar bu sezon son derece önemli. Fırtınalar kopacak. Mutlaka bu sezonu da kazanmamız gerekiyor.
Abi sen hiç merak etme. Bu sezon da her maçı alırız.
Mehmet Ali Birand, sen hiç dert etme. Bu yıl da biz şampiyonuz.
Kim bunlar ya?
Su! Su! Su!
Kızım, al kocanı da ileride bekleyin. Belki bir gol atarsınız.
Çok iyi düşündünüz. Size baba diyebilir miyim?
Bırak şimdi babayı lo. Sen çok iyi kaçırmışsın. Şöyle sağdan bir koş da göre bakalım.
Belli ki bu sezon yer yerinden oynayacak. Ve gösterilen performansa şapka çıkaracaksınız, şapka.
Doldur! Dön!
Bak bak, Beyaz'ın çadırına bak. Uğur Dündar'a söz verdi ya, ortada kirli çamaşırı falan kalmamış.
Bakar mısınız? Gül'ün çadırında parti var galiba.
E biliyorsun buralarda gece hayatı ondan soruluyor.
Ay, bu da kim?
Kim kim?
Sesi duymuyor musunuz?
Merhaba, ben de geliyorum.
Ay kimsin, nereye geliyorsun ayol? Aa!
Bak, bak, sağda üçüncü çadıra bak. Yok, bir yanındaki.
Aa, e, ata bu.
Oh be, selamlar. Ben de kendimce hazırlanıyorum. Şimdi o yüzden çıkamıyorum. Karakterlerle toplantıdayız da.
Ay çok sevindim. Bayılırım ben ataya. Ay, ailemiz de nasıl genişledi değil mi böyle?
Ailemiz genişledi demişken şu ateş başındakiler de yeni galiba. Anne, bana biraz babamı anlatsana. Yavrum, senin baban... Baban...
Neler oluyor bize? Neler oluyor gülüm? Sana neler oluyor? Ya böyle bir şarkı yok muydu?
Ay ne kadar acıklı değil mi? İçim burkuldu vallahi.
Ay şekerim, hayat bu. Sen şu elbiseni nereden aldın?
Bu kamp için özel diktirdim.
Ay çok olmuş.
Affedersiniz, bir şey soracağım. Ben ailemi kaybettim, onları arıyordum. Belki sizler yerini biliyorsunuzdur.
Ay canım, biz senin ailen oluruz. Çek iskemleye, gel otur şöyle.
Efendim merhabalar. Biliyorsunuz her fırsatta ailenin önemini vurguluyorum ve bugün de programımızda bir ailenin duygusal öyküsü var. Eğer hazırsanız başlayalım.
Ha gayret Hayriye Hanım, ha gayret. Bunu da atlatacağız.
Görüyor musun dağ gibi yaprakları? Hangi biriyle baş edeceğiz Ali Rıza Bey?
Dur bakalım. Ah. Biz buradayız, daha yıkılmadık.
Yardım etsek mi ya?
Aman Necla, boş ver.
Yazıklar olsun. Ay, ben bu çadırda kalamam. Hayır, otel motel yok mu burada? Ya oldu. Ağzına üzüm de sallandıralım mı? Burası hazırlık kampı hanımefendi.
Burası da güzel işte Ferhunde.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah.
Ya şu kadın da ne zaman görsem hep ağlıyor ya.
Hangi kadın abi?
İşte şuradaki.
Abi orada kadın madın yok ya.
Burada hiç arkadaş yok diye üzülüyordunuz.
Hadi koşup oynayın bakalım.
Ama onlar koca kafalı.
Sensin koca kafalı, küçük kafa.
Türkiye'nin kanalı Kanal D.
Mikrofonu da alayım. Teşekkür ederim. Kanal D, Türkiye'deki kanallar içinde kendini ispatlamış ve geleceğe yönelik yaptığı yatırımlarla Türkiye'deki sanayi bölgelerinin de en iyi kanalı.
Türkiye'nin kanalı yeni sezona hazır. Siz de hazır olun.
Eğlendiniz mi? Ha? Daha çok eğleneceksiniz.
Hadi.